Başlıyoruz. Ee, şimdi Efe ile kek yapacağız. Ee, kakaolu kek yapıyoruz. Ee, geçelim malzemelere. Bir saniye Efe'cim, karıştıralım ama önce. üç adet yumurtamızı kırdım kabımıza. Şöyle bir su bardağı da şeker döküyorum. Ama güzelce karıştır, tamam mı Efe'cim?
Kızı.
Evet, karıştır. Anne karıştırsın mı Efe'cim? Böyle karıştırmak gerekiyor. Aa! <laughs> Bak bak nasıl oldu Efe. Aa! Ne yapıyoruz biz? Kek.
Kek.
Kek yapıyoruz. Süt ekleyelim mi süt?
Peki.
Bir, bir su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Bir su bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. İki yemek kaşığı kakao döküyoruz. Bak bu ne? Kakao. Bak şimdi kek ne renk olacak Efe? Bak kek ne renk olacak? Bak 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 nasıl oldu kek. Bak bak. Aa, siyah oldu. Aa, bak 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 kek ne renk oldu? Aa. Hadi şarkı söyle bakalım sen Efe'cim. Kutu kutu pense. Söyle. Ku.
Orada peki.
Evet, kamera bizi çekiyor. Hadi kutu kutu penseyi söyle Efe'cim. Kutu kutu pense.
Kiki yapı.
Evet, biz kek yapıyoruz değil mi? Şimdi ne döküyoruz biliyor musun Efe'cim?
Kiki.
Ne dökeceğiz biliyor musun? Un döküyoruz. Un.
Kumu kiki.
Un, un, un. Unumuzu e, göz kararı ekliyorum. Yani hamurun kıvamına göre ekleyeceğim unu. Dur. Hepsi dökülmesin. Heh. Biraz ekleyip karıştırayım. Kabartma tozu döküyorum. Aa! Anne karıştırsın mı? Bak ne yapacak kek? Bak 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 ne olacak? Aa! Aa! Keke ne oldu? <laughs> Efe'cim sen bu kekten yiyecek misin?
Kiki.
Evet. Hadi kutu kutu penseyi söyle.
Kutu kutu basin emayay.
<laughs>
Kiki yapı.
Evet, kıvamı iyi bence. Değil mi Efe'cim, kıvamı güzel mi? Karıştır bakalım. Biraz karıştır. Bak ne koyacağım biliyor musun? Fındık koyuyorum.
Bengi.
Bizde fındık vardı. İsterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Biz birazcık fındık koyuyoruz. Ondan sonra ne koyuyoruz Efe'ciğim? Biraz da çikolata.
Kiki.
<laughs> Damla çikolata ekliyoruz biraz da. Oo, bu çok oldu. Tamam. Karıştırsana Efe. Hadi karıştır. Aa, ikimiz karıştıralım.
Kızı.
Bak ayağa kalk. Ayağa kalk, öyle karıştır. Ayağa kalk anneciğim. Heh. Karıştır. Hadi karıştır bakalım.
Kızı.
Evet, biz kek yiyeceğiz. Evet, mama güzel değil mi Efe?
Mama güzel.
Güzel. Evet, Efe güzel kek yaptı.
Anne güzel.
Anne güzel mi? Ay, Efe de çok güzel ya.
Yapı.
Evet, biz kek yapıyoruz. Dikkat et yavaş, öyle oyun olmaz. Tamam mı? Mamaya oyun yapma öyle.
Mama güzel.
Günah, evet anneciğim, günah. Mamaya öyle yapılmaz değil mi? Keki fırına koyacağız. Hadi dur bakalım. Şöyle dur. Sen bak anne nasıl döküyor. Çırpıcıyı elinden aldığım için biraz ağladı Efe. Onu sakinleştirdim.
Key.
Kekten kopamadı. Karıştırmak istiyor illa. Bak dökeceğiz, sonra şeye koyacağız kekimizi. Fırına koyacağız. Evet. Fırında.
Kızık.
Evet, fırında pişecek değil mi anne?
Kızık bana.
Tamam, sana da kaşık vereceğim. Bekle, anne döksün keki.
Kızık.
Anne döksün.
Kızık.
Evet.
Kızık.
Elleme, dur, elin pis olur.
Kızık büyük.
Evet, bekle, bu kaşık kirli, ben sana temiz kaşık vereceğim, tamam mı? Evet, bunu yıkasın anne.
Böyle.
Sana başka...
Anne kızı.
Evet, anne yıkasın.
Anne.
Sana temiz kaşık vereyim, tamam mı?
Temiz kızık.
Ama bir daha ağlama, tamam mı?
Anne.
Evet, bir daha ağlama çünkü kekin pişmesi lazım, öyle sürekli karıştırılmaz kek.
Kızık.
Bu kaşık kirli anneciğim. Evet.
Ki soru.
Evet, kekimiz pişti. Şimdi Efe tadım yapıyor. Heyecanlı mısın? Evet, kek. Şimdi bir tane alıyoruz.
Fincan.
Aç ağzını. Aa, kocaman kocaman. <laughs> Efe'cim güzel mi kek? Söyle anneye, güzel mi kek?
Oh.
Otur. Güzel olmuş mu kek? Güzel mi? <laughs>